Merhaba sevgili dostlar, sevgili müşterilerimiz. Bugün size sese, müziğe duyarlı, ışıklı ay yıldız bayraklarımızı anlatacağım ve kumandalıdır bu ürün. Görmüş olduğunuz gibi her tarafı kapalı. Dış mekanda, iç mekanda kullanılabilir. Ölçüsü görmüş olduğunuz gibi sağdan sola 40 santim, yüksekliği de 30 santim. Bu ışıksız hali. Şimdi ışıklı haline geçelim. Evet. Işıklı hali. Görmüş olduğunuz gibi yanlar kırmızı, ön tarafı beyaz. Şimdi bakın. Kumandayla isterseniz on off tuşundan zaten biliyorsunuz kapatıyoruz. Açıyoruz. Burada jump 3 tuşu var. Buna bastığınız zaman bu şekilde animasyon yapıyor. Ve en önemlisi sese duyarlı. Bakın bunlar en alttaki müzik şeyleri sese duyarlı modeller. Buraya bastığınız zaman sadece sesinize göre hareket edecektir. Şimdi bir müzik açalım. Zaten görüyorsanız sesime göre hareket ediyor. Görmüş olduğunuz gibi müziğin hareketine göre animasyon yapıyor. Yani ayrıca sesinizi de kontrol edebilirsiniz. En alttaki bu modellerden birini aldığınız zaman bakın sesle kontrol edeceğiz. Gerçi bunu bazen algılamıyor ama. Aç! Kapat! Aç! Kapat! Bazen çok hafiflediğimiz zaman şey yapmıyor. Kapatmıyor. Ama güzel oluyor bu uygulama, inanın. Aç! Kapat! Kapat! Aç! Görmüş olduğunuz şu alet sayesinde yapıyor bunu. Ürünümüz bu. İster kumandayla sabit rengi alın. Yani sabit, hareketsiz sabit alın. Sabit kalsın. İsterseniz sesinizle çalışsın. İsterseniz müzikle çalışsın.
Bu ürünü isterseniz LED'ler 12 volt olduğu için aracınızda da kullanabilirsiniz. Aracınızın arkasına da yapabilirsiniz, içine yapabilirsiniz. Adaptörsüz direkt kullanılabilir. Evde kullanacak olanlara veya iş yerinde işte normal elektrik kullanacak olanlara adaptör de göndereceğiz. Araçlara adaptör gerek yok, adaptörsüz göndereceğiz. Sipariş için buradaki numaramızı arayabilirsiniz. Ayrıca farklı ebatlarda üretim yapabiliriz. Bunlar sadece şu an bizim yaptığımız ürünlerden 4 tane yaptık. 2 tanesi satıldı. Şu an 2 tane var elimizde. Ama devamı gelir. Bunda sıkıntı yok. Aynı ebatta veya farklı ebatlarda. Farklı ebatların tabii ki fiyatları daha başka olacaktır bilginize. Esen kalın. İyi günler dileriz.